Özge gelin öncelikle göze hitap eden bir masa hazırlamış. Ortadaki çiçek epey şık görünüyor. Bursa'nın meşhur pidesini de eksik etmeyen gelinimiz dillere destan sofrasıyla bakalım rakiplerinden geçer not alabilecek mi?
Pideli köftemizi aldık. Özgeciğimin masasına oturduk.
Evet aslanım.
Özgeciğim bayağı yoğun bir masa değil mi?
Evet.
Evet, evet, evet.
Böyle bir gözümüz doldu mu?
Doğru.
Doldu. Oldu.
Önce gözümüz sonra kalbimiz.
Ay, ama bu çiçekle bu çiçekle böyle bir keyiflendim.
Evet aslanım, dün sizin için yaptırdım onu. Bir saat sürdü yapımı, kavga dövüş çiçekçimiz ama çok güzel oldu.
Niye? Niye kavga ediyorsun?
Bu güzel kokuyor, bunu da koyalım. Benim öyle bir huyum var ya biliyorsunuz. Beğendim her şeyi koyuyorum. Adam diyor olmaz doğru olmaz diyor. Ben yine koydurturuyorum.
Ya içinde minik bir çocuk yok mu?
Var, evet. Var, var.
Var değil mi?
Evet.
Hep yaşasın o çocuk inşallah.
İnşallah.
Canım benim.
İnşallah. Ne güzel.
Neler yaptın bize yöresel?
Ben yöreselleri yaptım.
Hadi.
Gelen, yani genel olarak yapılanlara da yardım ettiler sağ olsun.
Sağ olsunlar.
Bizim köyümüzde e, çulama olarak geçiyor.
Çullama.
Evet.
Hı hı.
Tavukla yapılıyor galiba.
Evet, tavuk altında da silor tarzı yine e, şeyler, yufkalar kurutuluyor.
Yufka.
Erişte zaten her yerde yapılıyor ama bizde tereyağıyla cevizle kavurup da yapılıyor.
Bu cevizli mi?
Çok böyle hafif, beş çayına yakışacak bir şekilde oluyor.
Hmm.
Ben dün tahanlı pide sözü vermiştim. Gece yoğurdum, sabah beşte pişirdim.
Şöyle elimle tutacağım.
Evet.
Tahanlı pide.
Evet.
Sen mi yaptın? Bu normalde e, satılıyor değil mi buralarda, Bursa'da?
Ben yaptım aslanım. Evet evet, satılıyor.
Meşhur. Böyle arabanın içinde de satarlar galiba.
Evet evet.
Öyle hatırlıyorum ben çok eskiden. Dayımlar da Bursa'da oturduğu için gelirdik. Tahin, hani tahini biliriz. Tahin diyorsunuz ama
Evet.
Bu tahanlı pide.
tahan. Yani
Tahan.
Evet.
Bursa'da tahan mı deniyor?
Evet aslanım.
Tahan diye geçiyor. Evet.
Hadi eleştirin buyurun.
Yaptığı lezzetlere geleceğim.
Hı.
Ama ben Özge'den pardon çok iddialı bir yemek takımı.
Hı.
Ama bu benim zaten dokuz senelik yemek takımım.
Gold bir. Tamam hayatım.
Bravo. Özellikle bir şey almamana sevindim.
Ee,
Masraf yapma.
Çatalları aldım sadece aslanım.
Ha.
ya da go- tamam onu yeni almışsın. Mesela gündemde gold var. Gold alabilirdin.
Ama bunlara gold koyarsam da bu defa gümüş gold diyeceksin. Hazır yorum yani lütfen.
Doğru.
Tamam. Peki yemek takımını ne kadar almıştın?
Biz onları toplu olarak almıştık ama bilindik bir markadan, ama toplu fiyat olarak baktığımız zaman bir beş altı bin lira bir şeydi yani.
Evet. Aslında değişik bak değil mi?
Ama içinde farklı şeyler de vardı.
Bak dokuz yıllık olduğu nasıl belli? Şu anki takımların hiçbirine benzemiyor.
Evet. Yok, farklı.
dokuz on yıl önce çünkü farklıydı.
Evet.
Ben
Emin olun ki şimdi bunların modası gelecek.
Gelecek. Yani tek desenliler böyle.
Evet. Hep böyle mobilyada böyle, kıyafette böyle.
Evet. Hazır şık yani yemek.
Bir dönem işte mor moda oluyor, bir dönem mavi oluyor, bir dönem saks oluyor gibi gibi.
Ben.
Sen bunları nasıl renkli almadın hayret? Böyle aldın.
Yok, bunu böyle yani bu lütfen. Bunu bari böyle alalım.
Ama çiçekle renklendirmiş bebeğim.
Evet bak karanfil bile koydurtturdum sana ya.
Tamam. Renklendirmiş. Lütfen.
Ya surata
Bir
Teşekkür ederim.
bak ya.
pembe var burada yani.
Teşekkür ederim.
Hasan'ım lütfen ya azıcık da.
Kızım vallahi surat.
Kızamıyorsunuz değil mi bana? Bir şey yorum da yapamıyorsunuz farkındayım.
Ya sana niye kızım? Bak kimseye kızmam da.
Hayır, kızma yok.
Yorum bile yapamıyorsunuz.
Ya ama çok sevimli değil mi
Evet, evet. Çok
Öyle,
ya?
tatlı. Çok
gerçekten öyle.
Abicim sen gerçekten Birçok şeyi şöyle bir bakıyorsun, herkes unutuyordur.
tatlısın.
Eminim kocana da böyle bir baktın, kalbini yaktın.
Kandırdım aslanım. <laughs> Kandırdım.
Ha? Kandırdın mı?
Evet, kandırdım.
İyi ki kandırmışsın diyordur bence.
Evet aslanım.
Bizi bile kandırdı değil mi?
İnşallah.
İki dakikada bağladı ya seni.
Vallahi aslanım, evet.
Evet.
Sen uyu aşkım. Uyan, biz uyandırırız program bitince.
Uyumuyorum. Uyumuyorum.
Uyu uyu.
Bilmiyorum. Valla fırsat gelmiyor ki konuşayım.
Sana ben bir tane reçel vereyim mi
Fırsat mı?
Evet.
Siz konuşmadığınız için olabilir mi?
ağzına? Şekerin gelsin.
Yok, ben bir şey diyecektim. Diyeceğim şeyi de unutuverdim.
Ben o zaman söz alabilir miyim?
Bak gayet güzel
Ya
Bir tane ağzına
geliyorlar söze.
ne diyecek şimdi?
Tamam, ben alayım o zaman. Tamam yani.
Bana bir tane at ağzına.
Sen hatırlayıncaya kadar sen söyle bakalım.
Ben evet söyleyeyim. Ondan sonra iyi düşün ama. Ee, yani genel anlamda sofra yoğun, güzel. Sadece şunlar keşke daha böyle uygun olsa. Cam yerine, cam yerine
Artık kabım kalmadı. Bir de alanda yok ya, o küçücük şeylere koy.
çok daha uygun şu pembeler. Yani çok karışık duruyor.
Evet.
Evet.
Bir bütünlük yok.
Doğru. Doğru.
Evet.
Ben sana göndereyim İstanbul'a
Orada ben sana hak
Yani
gidince.
veriyorum ama masada yer bulamadım.
evet, bir bütünlük yok. Yani çok güzel, ikramlar güzel, her şey,
Mutfakta mı bulamadın?
Evet.
çiçek çok güzel.
Masada da mutfakta da bir yer bulamadım.
Evet, bu, bu diyor ki yani tulumba şık çok sıradan kalmış
Evet.
Çok sıradan.
diyor.
Yani bu tabak için o asla.
Bak mesela yemek takımının kaselerine koyabilirdin.
Evet.
Gibi on iki kişilik
Evet, ha, bunları kullan.
Olabilir. Evet,
muhtemelen.
Evet.
aralara doğru söylüyorsunuz.
Bunları kullan.
Hiç öyle düşünmemiştim. Bak, bakış açısı.
Bak düşünemiyor annem, ne yapsın?
Evet. Ben çalışıyorum arkadaşlar.
Ya ama işte misafir geliyor ya, özeniyoruz ya canım, o yüzden.
Ama ben bu şekilde hazırladım mı yine beğeniliyor.
Ya tabii ki gelen misafirine bağlı.
Demek ki benim zevkime göre benim.
Gelen, biz şu an sofra yorumluyoruz. Yorumladığımız için bunları söylemek zorundayız
Yorumlayın.
Evet.
ki sonrasında gelen
Ben bugün yorumlayamayacağım.
Doğru söylüyorsun.
misafirlerine o şekilde yaparsın.
Aynen öyle.
Evet.
Yani bununla koysaydım tabii ki çok
Sizlerden öğreniyorum.
Çok daha
daha on iki değil mi bunun? on iki.
Evet evet.
on iki.
söyledim ben, sordum.
Aynen
on
Evet.
yani.
ikiymiş.
Ha, onu duymadım. Kusura
Tamam.
Ben bir şey
bakmayın.
Evet.
sorabilir miyim?
Tamam, sana geçelim.
Bu masa örtüsünü ne kadar aldın?
Ben bu masa örtüsünü geçen hafta aldım. Yani benimkiler gri olduğu için onları yaymak istemedim.
Biz senin çeyizini dizdik tekrardan. Evini falan tekrardan dizdik.
Düzdüm, ben de düzdüm <laughs> program sayesinde.
Evet, bir ayın içerisinde her şeyi yenilemişsin sen. Ee, bir de bu yemek takımını sen e, beş altı bin liraya mı aldın dedin?
Bu hayır, o değil sadece. Onun içinde tek çeyiz paketi olarak aldım.
Tenceresi menceresi.
dokuz sene önce beş altı bin lira para mı
Ama içinde
Ama onun içinde
verdin?
komple var diyor.
tencere işte ha.
Tamam, tenceresini ya
Ama o da bilindik bir markanın.
Tamam. Normal yani.
Normal.
dokuz sene önce.
Ama normal çeyiz
Normal, evet.
Kızım
paketi.
Normal yani.
tenceresi, düdüklü tenceresi,
Evet.
Ama sen
bardağı, çanağı, günlüğü,
Cezvesi
Ben daha da bilindik bir markanın bütün e, en
kahvaltısı.
sen nasıl denk getiriyorsun?
lüks serisini beş bin liraya aldım.
bize gelemiyor. Ama sen yeni evlisin. Ne kadar oldu?
Bir buçuk yıl.
İşte bir buçuk yıl yani. Ne bileyim ya bizi.
O daha uygunu aldım diyor.
O
Evet.
Evine
da
Evet, ben de daha uygun aldım.
geldiğimizde çok merak ediyorum. Çünkü her şey o kadar uyguna almış ki
evet, çok uygun diyor.
Evet.
merak ediyorum yani.
Ben de yarına çok
Gerçekten.
Gerçekten nasıl bir ev bizi bekliyor.
merak ediyorum.
O kadar uygun her şey.
Yarın, yarın.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı.
Çok şaşırıyorum yani.
Merak ediyorum.
Birden bir şey daha soracaktım.
Yoksa ben de fazla para vermek istemem.
Nevra, gerçekten kafamı çok karıştırıyorsun. Bak ben gene bir şey daha soracaktım, gitti.
Ne yaptım ben?
Masa örtüsünü
Ben ne yaptım?
Ben
soruyordun, hatırlatayım.
Hep senin yüzünden.
Evet, ben ne yapıyorum ya?
Masa örtüsünü peçeteleriyle iki yüz liraya aldım. Üzerine onu o az para verdim.
Tamam. Heh.
dört yüz liraya da vardım.
Ha, tamam, geldi.
Senin gibi pazarlık.
Geldi.
Geldi mi aklına?
Geldi.
He, çok şükür.
Çok mu aradın diyecek şimdi.
Ee, bu şimdi e, şu
Bunları da beğenmeyecek.
Dur gider şimdi aklından.
peçete şu peçeteyi hani çok mu aradım buraya koymak için?
Ben peçete almayı unutmuşum. Ağzınızı silmeniz için dedim onları koyayım en azından.
Gerçekten mi?
Çünkü geçen bölümlerde izledim, hiç koymayanlar da Vardı. Hakkımı yeme. Ben yine koydum.
Hiç koymayanlar değil.
Unutanlar var.
Şöyle bizim arkadaşlarımızın içine.
Yok yok hayır geçen.
Ben onları değerlendirmiyorum.
Ha.
Ben seni değerlendiriyorum.
Yani kağıt havlu da koyabilirdi, duvar peçete koymuş.
Kağıt havlu.
Evet.
O derece değil.
Geliyoruz ya. Hani bunu da düşünseydin ya.
Yorum.
En önemlisi de bu oluyor. En ufak bir şey yediğimizde
Ama bak haklısın da yarın senin gününde de göreceğiz. En ufak ayrıntıyı unutabiliyorsun arkadaşım.
Unuta, unutmayız ya. Bir masadır sonuçta.
Ama sende bir bebek, bende iki çocuk.
Şöyle bakınca ne olduğunu anlayıverirsin zaten.
Bende de iki çocuk var. Ben hiçbir şey unutmadım.
Doğrudur.
Yemek takımı e, çok eski tipti yani ama orada onu kırmamak için bir şey söylemedim. Ben de altı yıllık evliyim. Gayet de şık, güzel, modern bir yemek takımım var. Benim, benim yemek takımıma da orada laf etmişti ama ben kendisini kırmamak için laf etmedim. Ama güzel değildi Özgeciğim, kusura bakma.
Evet Hilal'cim. Hilal de bir yorum yapsın.
Evet.
Ee, ben e, tabaklarını dokuz seneye göre güzel buldum. Evet, e, şık bir e, tabak. E, yani tabak takımı. E, burayı Devran dediği gibi karışık buldum ama masanı genel olarak beğendim.
Biri.
E, evet basitleştirmiş ama emek vermişsin.
Ne basitleştirmiş.
Çok güzel. Yani şu kase evet birazcık basit olmuş
Kaseler.
Evet.
ama olabilir. Yoktur, düşünememişsindir.
Düşünememiş. Ne yazık ki.
Ben de kendi günümde bazı şeyleri atladım. Gördünüz siz de.
Evet.
Olabiliyor böyle şeyler.
Evet, evet.
Evet.
Evet, o peçeteyi koymuşsun ama çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel tatları. Ben yabancıyım Bursa'ya. Bunu ilk defa gördüm. Evet yani e, burada da tadacağım inşallah. Çok teşekkürler böyle güzel.
Afiyet olsun.
Özellikle çiçek için ben çiçeği çok severim.
Ne demek.
Hı hı.
E, çok güzel olmuş. Çok güzel bir jest yapmışsın bize. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Oh, güzel bir yorum finalinden sonra.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun diyelim mi?
Yiyelim.
Diyelim. Diyelim.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.